Arkadaşlar, dün Ankara'daydım. Derin ilişkileriyle büyük dolaplar çeviren bir çeteden. Daha doğrusu bu ilişkiler ağını kuran bir adamdan bahsediliyor. Adam kim bilmiyoruz. Resmi yok, ismi yok, cismi yok. Bu hafta da bir iş adamı ihaleden çekildi. Demek ki işin içinde tehdit ve şantaj var. Bütün müdürlüklere emir geldi. Adam kim bulunacak diyorlar.
İyi de müdürüm yani sahte kimlik, sahte pasaport. Adamın ismi yok, cismi yok diyorsunuz. Nasıl tespit edeceğiz?
Müdürüm şu ihaleden çekilen iş adamı. Adı neydi?
İsmet Gördüm.
İsmet gördüm.
İhaleyle ilgili İsmet Gördüm'le görüş. Bu adamı bir yer altından çıkaralım bakalım. Kolay gelsin.
Ben de çıkıyorum ha.
Aa, nereye Ceyhun?
Nevizadelere.
Nasıl yani? Şimdi gidip öyle direkt soracak mısın?
Yok be kızım. Gideceğim ve ağızlarını arayacağım. Bakalım. Oyun şimdi başlıyor. Derya'cığım, nasılsın bir tanem? Oh. Oh bak kuru pasta falan getirdim. Dışarısı soğuk, kapıyı kapatayım. Beraber geliriz. Herkes evde mi?
Ceyhun, biz keşke dükkanda görüşseydik.
Keşke. Bana bak. Gören de böyle beni atlatmaya çalıştığını falan sanacak ha. Öyle bir şey yapmıyorsun değil mi?
Hayır canım.
İyi. Hadi çıkalım.
Abi ben gerçekten korkuyorum ya. Yani Kandemir abi bunu gırtlaklayacak diye korkuyorum ya.
Biz bir baksak mı acaba içeri ya?
Boş ver, boş ver. Belki daha hayırlı olur.
Kim geldi acaba ya?
Vay! Kayınçolar, trio ve baldız. Ne yapıyorsunuz ya? Bahadır. Ne habersiniz?
İyi, hayırdır? Hangi rüzgar attı seni böyle Ceyhun?
Yalan rüzgarı. <laughs>
<laughs>
Ne haber Yaren?
İyiyiz ya Ceyhun'um da. Sen normalde bu saatlerde hiç gelmiyorsun ya bizim eve. O ben bir şoke oldum ama geçti.
Ya çok güzel kuru pasta ve kurabiye çıkmış fırından. Böyle beraber yiyelim istedim. Derya bir çay koysana be.
Çay.
Ha.
Tamam peki.
Kandemir abi yok mu? O ses neydi ya?
Aa, ne sesiymiş gayipten? <laughs> Neler duydun gayipten? Hiç öyle bir şey olmadı ki, değil mi? Yo, ses yok.
Şey ya, bulaşıklığa sığmadı da tencere herhalde devrildi öyle.
Sen ne yaptın Ceyhun ya? Nasıl gidiyor İstanbul'da hırsız dolu her yer diyorlar.
Çok ya, yetişemiyoruz yani. De siz onu bırakın. Siz ne yaptınız? Dün akşam evde değildiniz.
Neredeydiniz?
Aa ne kadar alakalandın. Aa ne yapalım? Biz de işte her zamanki işler, şeyler.
Çıtı fıtı fıtı fıtı.
Dedim ya dün telefonda dükkandayız hep beraber diye.
İşte yıl sonu kapamaları, standart esnaf işleri.
Yani hepiniz dükkandaydınız öyle mi?
Evet.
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 Anladım.
Sen niye böyle soru soruyorsun ki ne yapacağımızı falan? Ne oldu Ceyhun?
Kandemir abi nerede? Özledim ya.
Ceyhun, babam dükkanda. Ama sen çok soru sordun bak şu an aynen konum ayarları için izin isteyen aplikasyon gibisin.
Hakikaten ya bak gören de zanneder ki sen polissin, biz hırsız, sen bizi sorguluyorsun. <laughs>
Ceyhun bizim bir misafirimiz gelecek. Onun için böyle hazırlık falan yapmaya gitti.
Misafir. Yine. Kim bu sefer?
Ya misafir işte. Allah Allah. Sen ne yapacaksın soru bankası gibi sabahtan beri Ceyhun?
Oğlum merak ettim soruyorum.
Tanımazsın. Tanısa tanısa Maşuka tanır. Almanya'dan geliyor çünkü.
E kim peki, neyiniz oluyor bu? Böyle Almanya'dan.
Ceyhun ben Erasmus'la Almanya'ya gitmiştim. Eğitim gördüm orada bir süre. Orada evinde konaklamıştım.
O da bize misafire geliyor şimdi.
Aman ne sordum be. Ne merakmış ne merak ya.
Sıkıldınız mı? Vallahi. Sorgu gibi oldu değil mi?
Ay.
Evet sıkıldınız ben kalkayım ama bakın ben sizin eniştenizim. Ayıp oluyor. Tamam. Haydi o zaman ben kaçıyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Bahadır. Ferdi. Derya.
Hadi Allah'ım aşağı.
Ne ya bunun hareketleri böyle?
Tamam oğlum tamam. Bak başımıza daha büyük bela var içeride.
Oğlum onu demiyorum. Fark etmedin mi herif? Başı ayrı oynuyor. Garip garip sorular soruyor.
Oynuyordu ben fark ettim mi? Hadi şu Kando abiye haber verelim.
Tamam ben haber veririm. Aman sakin sakin.
Ağzını öptü gördünüz mü?
Susar mısın? Ağzını öptü de Ferdi burada ya şu an.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?